Ya emniyet kaç tane operasyon yaptı bu çeteye?
Evet.
Kaç tane? Önümüzde yüzlerce kişinin yer aldığı kaç tane iddianame var?
bin altı yüz sayfa.
bin altı yüz sayfa iddianame var. Olaylar tek tek anlatılıyor. Ve hala bu kişiler hem tehdit etme, tehditte bulunmaya devam ediyorlar İş, iş yeri sahiplerine veyahut da iş adamlarına veyahut da e, bununla ilgili kafalarına taktı herkese. Ve İstanbul'da bakın bu infaz ve bu infazda öyle bir şey var ki şöyle, İstanbul'un göbeğinde, İstanbul'u bilenler bilirler, tam da birinci köprü yoluna giriş kısmında ki tüm Türkiye'nin belki de en hareketli noktasıdır.
Evet.
Milyonlarca insan geçiyor. on milyon yirmi milyon insanın günlük devir daim yaptığı bir yerden bahsediyoruz. Uzun namlulu silahlarla, evet, uzun namlulu silahlarla ateş açıp öldürüyorlar.
Ve muhtemelen birçok açıdan kameranın gördüğü bir yer.
Yani yaralama kastı falan değil, direkt öldürmeye ateş etmişler. Akıl alır gibi değil. Akıl alır gibi değil. Ve olayın içerisinde bundan sonraki süreçte e, tetikçi kim? Bunların e, işte kullandığı silahlar falan kim? Bunlar önemli tabii ki soruşturmanın ama asıl arkadaki planın ortaya çıkarılması gerekiyor ki bundan sonrakilerin önüne geçebilmesi için. Çünkü devam edecek.
Kim yaptırdı ve ne için yaptı?
Evet.